Herkese günaydın. <laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ah, çalışma zamanı. Ay. <laughs> İyi olmaya çalışıyorum. Son gün. Çok fenayım, dudaklarım acıyor. Ama iyi olacağız. Pufillemiş onun karınlarını doyurdum. Alıyoruz kendimizi, gidiyoruz. Hadi bakalım bir çalışalım. Bugün de bir atlatalım. Geleyim kendimi yatağa atayım istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Uyu uyu nereye kadar? Ama hmm, elimden gelen bir şey değil. Ne oluyor bilmiyorum. Herkese merhaba. Çok kötüyüm. Kendimi eve geldik. Kendimi nasıl yatağa atacağımı bilemedim. Çok zor geçirdim bugünü. Hadi dedim son gün. Hani şimdi söylesem iyiyim de, desem tabii ki gidebilirim eve de. İki gün evdeyiz ya, son gün dedim Zeynep bir gayret et. Gelir gelmez aspirin kompleks yatağa. İki buçuk saat uyumuşum. Halimden de belli. Değişen bir şey var mı? Yok. Üşüme devam ediyor böyle. Oh. Fiziksel olarak o kadar çok üşüyorum ki. <clears throat> Sonra bir baktım WhatsApp'ıma. Ablamdan sesli mesajlar. Zeyno çok kötüyüm, hangi aspirin alacaktık diye. O da eczaneye gitmiş. Tam bilemediği için bir sürü aspirinler falan var ya, değişik değişik. Ama o da aspirin kompleks almış. Yatmış. Bugün patiler bende ama şu an saat beşi geçiyor. beşi kaç geçiyor? beşi on yedi dakika geçiyor. Bekleyeceğim biraz. Kendini iyi hissetmiyorsan saat altıya kadar beni bekle dedi. altıda artık karanlıkta bir turlarız. Dedim tamam. Sonra Michael, <laughs> Hanife teyzemin doğum günü varmış. Hanife teyzeme gitmişler. Bizlere kare göndermiş. <laughs> Yani oradan çektiklerini göndermiş. Oh, ben birazcık şurada kendime gelmeye çalışırken siz de onları izleyin.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Yıllar sana. Şapladın.
Bravo.
Bunlar ne belli olur.
Birini al bakalım, birini al.
Hadi.
Aha.
<laughs> Bolluk bolluk bereket gelecek.
yetmiş yaşından sonra oluyor.
Hadi.
Evet evet. Sakat da oluyoruz, sakar da oluyoruz, her şey oluyoruz.
Ya.
Dur dur dur.
O, ne yapıyorsunuz ben ya?
Biz dışarı çıkıyoruz Erdoğan.
Biz dışarı çıkıyoruz Erdoğan.
Ne öyle bir şey?
Erdoğan merhaba.
Merhaba size.
Merhaba canım. Ha şöyle biraz el kaldı bakalım Leyla'lara. Ha maşallah maşallah.
Hepsine sevgiler.
<laughs> Sağ ol, sağ ol canım.
Sevgiler titriler.
Hadi çıkalım, sigara içeceğiz.
Öyle mi? Tamam.
Evet.
Gel gel gel.
Hadi topla telefonunu hadi.
<laughs> Toplayacağım ben onu. Dur bakalım oturalım. Ben de buradan sigaralarımı alayım.
Yakında.
Yakim, ay doğru mu? Yakim de alacaktım.
E toplu işte yapalım.
İyi de aposteşte yapıyorsun Nisan. İyi ki varsın. Yani biz avanak avanak bakın iyi sade.
E sen Germanya'dan geldin bilmiyorsun.
<laughs> Bilmiyorum. Doğru.
Postu, postu getireyim ben size. Geçin. Hadi.
Hoppa. Vallahi bir ayağımızın üstünde duramıyoruz.
Bu kadar kimin acaba ne senin gel.
O hali senin galiba.
Bir kahve kal.
Ne? Oh Erdoğan iyisin.
İyiyiz maaş.
İyi olalım, iyi olalım. Hem burası varken sen içeri ne oturtuyorsun bizi?
Ya kapadı orasını.
Nereden geçeceğim Matize?
Geç gel buraya gel buraya. Hadi.
Geçebileceğim mi buradan?
Yastığı al al. O götürecek başka yer.
Çeldiğim elim bir şeyde.
Yastığı al götüne koy. Aman.
Ha. <laughs>
Götüne koymak lazım.
Bak.
Video mu yapıyorsun yastığı?
Video yapayım. Bak dikkatli ol.
Aa, bak sen maşallah.
Ama hepsini koydum masaya da çak. Öyle olmaz.
Tamam tamam. Koyarız bizim yavaş yavaş acelesine.
Ama çak iyisini onuşta. Hadi.
Olsun.
Al bakın.
Renkli olsun.
Geçen kaldı mı bir şey ka?
Götüne koyun.
Mitkalar mitkalar çıkaralım da buraya masayı.
Erdoğan ye. Hepsini masaya koy görsünler.
Masayı çek.
Masaya koy.
Nasıl yaşayız biz.
Hadi çek masayı.
Çekeyim mi?
Çak, çakacağım masayı.
Ha çakacağım çakacağım diyeceğim.
Ya mitkayı mitkayı çıkaralım.
Ha burayı yelek bilem lazımdır buraya ma.
Aa sen yele, sen yelek, sen ye.
Yakim, yakiyle. Yakiyle olacağım ben.
İşte ben yeleğimi
Ma hani yakın alacaksın mı?
Aldım ama.
aldı yok.
Sırtında yok.
<laughs> Sırtıma koyamadım ta sırtıma.
Ben lazım sana. Haydi gösterme.
O iskiye.
Hadi.
E koy oraya masaya koy.
Oo, afiyet olsun diyeceğim ya.
Al, al.
<laughs> Şerefimize.
Ben geldi olmasın.
Kuş var burada.
Bana ghost gelecek şimdi yirmi dakika sonra açık.
Kim var?
Gideceğim geleceğim. Kim ama?
Kim?
Açık gelecekler.
Kim onlar ama?
Kim onlar?
Vallahi onu kim yapmış?
Petrova.
Petro mu kim mi?
Sen, sen ne kim yapmış?
Ya, ona ben geliyorum. Sana bakma ama.
Yani ben gördüm.
Şimdi Arse bak masayı çekeceğim.
Şey.
Tamam çekeyim zaten teyzeciğim.
Ha ha çek şimdi hadi hadi.
Ben şimdi...
Şimdi dur bakalım tortayı da getirelim. Kimle yok da.
Ne?
Oh.
Ama kim ne yok?
<laughs> Ya kimi alma gireceğim.
Ay ben sana vereceğim. Senin yanına geleyim diye.
Gel gel. Pofladalım ikimiz.
Ben poslatmayayım.
Ha, ha.
Ben sigara içmeyeyim. Uzat bakalım kendini.
Dur şimdi.
Aman üşütmeyin ağzı titizeme.
Ayşe teyze alacak bizi şimdi hepimizi bak.
Başın, başına.
Bak nereden alayım seni camda.
Ayşe teyze de gördü abi. Onlar, onlar işte şimdi ya.
Aman.
Aman abi suratını öpmüşüm ben seni.
Aman.
Sıcacık kanı yiyeyim şunu.
Ye, ye, ye canım.
Of, of. Ben bunlar güzel geldi.
Onlar, onlar da istiyor.
Dişlerimize göre. Size dava mı?
Haydi getireyim.
Vallahi hediye istemiyorsun ama masayı doldurmuşsun.
Tortayı da.
Yok orta orta.
Tortayı da. Haydi bak.
Hadi.
Bir selam gönder bakalım benim kızlarıma.
Ee, kıymetli Leyla ve Zeynep.
Aysel'in de hepsine.
Bizim çocuklarımız size aa, Detske Gradine de çok baktık.
Hepsine.
Ya büyüttük sizi. Sağ olun, var olun. Ee, sizi çok severim. Kendinize çok çok iyi bakın. Derya'ya, Ali'ye, Aras'a, Cengiz'e çok çok selamlar.
Ce Cengiz'e.
Öptüm.
Mehmet'i unuttun mu?
Sizi çok seviyorum. <laughs> Mehmet de benim talebemdir.
Ya benim çocuğum o.
Adnan. Adnan damadı.
Benim çocuğum. Adnan damada da çok çok selamlar.
Aysel.
Öptüm hepinizi.
Aysel'ine selam gönderecek mi?
Aysel'e, Beşir'e, Hamide'ye, Süleyman'a, Gale'ye, Benti'ye, Bobby'ye,
Mesela o da ister. Adile. Hepsine. Darine.
Darinço'ya. Çok çok, abi Türkçe söyleyiz ma.
Sekere. Olsun olsun.
Gale'ye Bulgarca diyecektik.
Nişti.
Anlar o.
Gale обичам те.
Hmm.
Обичам те, Галя.
Tamam.
Sekere, Sultan'a, çok onunla.
Aa, Seher'e, Sultan'a, Hamide'ye, dedik mi Hamide'ye mi?
Süleyman'a diyor yani.
Süleyman'a, aa, Al, neydi o güven?
<laughs>
Ahmet.
Ahmet'e, ay benim küçük kızıma Liya'ya çok çok selamlar.
Li, Leon adı mı?
Liya. Çok biliyor.
Sultan'a, aa, başka kim ha?
Başka yok. <laughs>
Mergül'e,
Mergül'e.
Ay, bütün köye selam.
Mergül'e, Ahmet'e, aa,
Bütün köye selam de.
Arine.
Arine, e, Ha, Han'a, Rene çok çok selamlar.
Han. Ren.
Renkim mi?
Küçüğü.
Çok çok selamlar. Ay çok öptüm.
Hadi bakalım.
Hadi sağ ol, var ol.
Çok öptüm sizi.
Tüm Germanya'da herkese selam olsun.
Bunu bunu alayım mı Ayşe?
Sebira'ya ha?
Müziği alayım mı?
Alıyor sesini alıyor.
Akşam bizi alıyor.
Kalksana oynasana kız. Bütün Osmi Mart'ta oynamış. Baktım oynadın.
Kutlu olsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şeydi.
<laughs>
Bu ne sandın, ne yapacağız ki?
Ayşe gülüyor. <laughs> Ben de gülüyorum.
Ah yarabbim.
Hoppa. Haydi. Весело да е на душата.
Veselo dayana dışarıda tamam.
Весело да е.
Bugün teyzemin doğum günü vardı. Onu uğurladık. Uzun ömür, huzurlu ömür, uzun ömür diledik. Sağlıklı olsun, var olsun.
Güzel geçti. Şenlendiler. Onlar konuştu, biz dinledik. Gerilere gittik. Bugüne geldik. Her şey güzeldi. Sağ olsun teyzem, eline sağlık. Her şeyi yapmış. Sağ olsun.
Kendimde bahçeye gidecek gücü bulamadım. Leylüş'üm de mesaj gönderdi. Zeyno ben iyi değilim. Çocukları göndereceğim çakalı. İşte merak etme. Sen Pufi'ye bak diye. Ben de aldım kızımı geldik şu tepelere. Ya bir tık iyi miyim? İyi gibiyim ama ne bileyim uyudum diye mi? İlacımı içtim diye mi? Bilmiyorum, parasetamol da aldım. Bir tık sanki baş ağrım gitti gibi. Kızım nereye? Yok kimse burada. Yalnızız. Hadi gel. Kendi kendine havlıyor. Gel aşkım. Oh, sonra Pufi'yi bırakacağım çarşıya. Bir gideceğim, turlayacağım. Başa, bayağı soğuk havamız. Beremi de unuttum. Aklıma bile gelmedi aslında. Unutmadım da. Yani aklımda hiç yoktu. Öyle. Canlarım şu iki günü atlatsak yarın gider miyiz Frankfurt'a bilmiyorum. Leylüş'ün durumuna göre. Bu akşam bir <clears throat> aspirin iyi gelmiş. Bugün bir tane almış. O aspirin kompleks tozları var ya. Onlardan almış. Şimdi tekrardan dedi alacağım yatacağım. Dedim hadi bakalım. Yani o iyi olursa büyük ihtimal git, gidelim der. Ama bizim de başka yapacak işimiz yok ya. Markete gideyim ben de bugün e, cuma, yarın cumartesi. Öyle aman zaman bir şey almayacağım da şu Mişo'yu erteliyorum, erteliyorum e, ödül mamalarını gidip alayım. Yani öyle alışveriş <clears throat> toptan alışveriş yarın da yapabilirim. Yarın cumartesi. Öyle düşünüyorum. Ay kuzum. Kuzum hiçbir şey demedi. Buraya doğru çıktım yola. Hemen pıtı pıtı geldi. O yüzden oyalanıyorum ki hani daha bir uzun sürsün. Yoksa iki dakikada dönüyoruz.
Bakar mısınız çiçeklere? Nargis çiçeği miydi bu? Evet. Galiba. Bulgarcası narsist değil miydi? Evet. Çiçeklerimizi açmış. Bahar geldi de. İşte dereceler de bir düzelse. Anıtın yanındayız. Ay bankaya da gitmem gerekiyor aslında. Hiç elde para yok. Ama boşuna yürümeyeyim diyorum. Şuradan bir gitmem gerekiyor, şu dümdüz yoldan. Ama <laughs> acaba bankada para var mıdır, değil mi? Oraya kadar yürü yürü elim boş dönsün. Acayip oluyor. Kasabaya kuş bakış. Hadi kızım. İnanın hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmadığım için sizlere de hiçbir şey gösteremiyorum. Ama desteğiniz için, sevginiz için çok çok teşekkür ederim. Tüm yorumları <laughs> okudum. Ay Mayko'ya koptuk diyenler mi demezsin. <laughs> Ay çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Ha ben <clears throat> hele de o keki nereden biliyorsun falan diye soruyor ya bana. <laughs> Anne sen söyledin falan diyorum. Ay annem komik ya. Banyo, banyoyu unuttuk biz onunla. Canlı canlı konuşurken WhatsApp'tan. Görüntülü işte banyoyu. <laughs> Banyoda nasıl kapalı kaldın diye sormak lazımdı. Ay gülüyoruz. Şimdi hani annemin o halini böyle gözümün önüne getiriyorum da ama hiç gülünecek bir şey değil aslında. Ben misal çok güldük <laughs> Mehmet'le ama sonra Mehmet dedi, Zeynep düşünsene dedi, yalnız yaşıyorsun ve banyoda kilitlisin. O kapı da çok şey kapı, hani böyle ne kırabilirsin ne bir camı var. E telefon da yok yanına, banyoya telefonla girmediğin için. Ya kimse kapını açmaz günlerce. Yani köy yerinde böyle Halise nerede diye bakar biri. Hani yalnız olsan aslında ne kadar onun bir önlemi alınmalı. Kapı kapatılmamalı bence. Sonradan düşününce böyle önce bir güldük ama sonra bir korktum. Sonra dedim babam gelmiş açmış işte, iyi yönden bakmaya çalışıyoruz ama işte yaşlı insanlar, böyle yalnız yaşayanlar var ya, onlar böyle bir aklıma geldi. Empati kurdum, ay dedim. O yüzden yaşlarınız varsa yalnız yaşayan her gün arayın. Ulaşamadığınızda muhtarı arayın. Gitsin baksın. Değil mi? Çok sakıncalı. O düşünceyle uyudum akşam, düşün. <laughs> Ruh halimi düşünün. Böyle içten içe bir korku sardı sonra. Arıyoruz arıyoruz da. Yeni nesil banyo duşa bile kolayını bulsa telefonda girecek de. Annemde öyle alışkanlık yok işte. Turumuz bitti arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi aşağıya doğru. Şöyle çevireyim sizleri. Birazcık daha doğa. Doğayı izleyin.
Pufi yetti mi aşkım sana? Bir de şuradan biraz ilerleyeceğiz. Bu merdivenlerden değil de diğerlerinde indik mi biraz yolumuzu uzatmış olacağız. Tuvaletini de yaptık uzun. Yani uzun uzun gezdirmek isterdim ama yok. Gücüm yok. Şu çarşıya da bir gidip geleyim. İyi ki uyudum. Yani uyumasaydım daha da kötü olacaktı. Hiç çıkamayacaktım. Buradan mı? Hadi tamam. Uzatalım dedim. Ben de kendim gidiyorum hemen. En yakın merdivenden <laughs> inmeye çalışıyorum. Hadi bakalım şuradan uzatalım. Çıktım arkadaşlar ben. Ay, gidiyorum yavaş yavaş. Dede açıksa önce oradan geçeceğim. Erteleye erteleye kaç gündür. Bir gideyim bakalım. Gönlüme göre bir şey bulabilecek miyim? Ay, çok şeker. Ay, kıracağım. Ay benim sevdiğim oyuncaklar gelmiş. Bakar mısın şu mantar eve? Çok seviyorum bunları ben. Bundan da kuşlar su içiyor. Şöyle. Abo. Bahar gelmiş. Bahçe süsleri. Neyse birazdan kapatacakmış. Çok çok perdelere doğru gideyim.
Perdeleri buldum arkadaşlar. Böyle değişik değişik modeller var. Ay şunu beğendim. Şöyle camın ortasına koymak istiyorum. Fakat onu koyabilmek için şunlardan almam gerekiyor. Şundan, bir de şundan bence. Emin değilim. Bu kaç santime kadar uzuyor acaba? kırk ile altmış. Bu küçük mü acaba? Hmm. Seç, seç, seç. Şunu aldım. Hmm, altmış seksen. Emin değilim ama gerekirse değiştiririm yarın. Hmm. İki tane mutfak bezi. Bir tane masa örtüsü. Oh, hazırım. Gidelim şimdi Rossmann'a. Rossmann'dan da aldıklarım bu kadar. Vardı bir ihtiyacım ama inanın unuttum. Şu deterjan kısmına geç oldu. Gideyim. Sonra aklıma gelir. Eve gitmekten vazgeçtim. <laughs> Ay ben de bir acayibim değil mi? Gidiyoruz bankaya. Bankayı unuttum ben. Vazgeçmiş falan değilim de. Ay iyi geldi yürümek. Biraz temiz hava, ne bileyim. Isındım ben galiba. Ben bir ısındım diye soğuk gelmiyor şimdi. Hadi dedim Zeynep üşenme. Kasabanın öbür ucu olabilir ama git. İşini bitir. Ay minik pastalar. Burada makaron yapıyorlar. Almanya'nın modası. Modaya gel. O kadarcık. Hiç zevkli değiller bence. Şu kiliseyi çok merak ediyorum. İçine. Ama gireceğiz bir gün ablamla. Ablam dedi minicik kamerayı al dedi. <laughs> Çaktırmadan gireceğiz. Ama tabii ki turistler için açık olması gerekiyor. Turist gibi gidip fotoğraf falan çekemez misin? Çekebilirsin bence.
Ama yine de emin olamıyorum. Notre Dame'a girmiştim. En büyük böyle kilise falan olarak. Fransa'da turist gibi giriyorsun işte. O kadar çok çekim yapmıştım. Tabii o zaman YouTube kanalım yoktu ama kendim için çekmiştim. Bunda da öyle bir şey olması gerekiyor diye düşünüyorum. İnşallah bir gün onda belirli saatlerde açık. Öyle her, yani yirmi dört saat açık falan değil. O yüzden giremiyorum. Yoksa ben buradan kaç kere geçiyorum günde. Dalarım içeriye. Az kaldı. <laughs> Az kaldı. Şunun şurada banka. iki yüz metre falan. Gideyim. İnşallah boşa gelmemiş olurum. Geldiysem de biraz içim açıldı gerçekten. Uyuduk ya şimdi, büyük ihtimal o uykudan uyanma şeyi. Anca şimdi kendime geliyorum. Çarşıda tur atmış oldum. Oy oy. <coughs> Eve gitsem ne yapacağım? Hemen ben e, doğrayıp ekşi lahanayı, son lahanayı almıştım ya. Onu doğrayıp saklamıştım. Ondan etli fırında kapuska yapacağım. Başka da hiçbir şey. Ha bir de topça çorbası olmuş mu? Düşünüyorum ama iyiysem, iyi değilsem hiç yapmayacağım. Uğraşma anne dedi. Dedim anneannenle deden papara yiyormuş. Böyle ben papara da yerim anne diyor. <laughs> Çocukları da öğrettik küçükten beri. Onlar da alışık. Çok seviyorlar. Parayı bulduk çok şükür. Oy, sormadan sorgulamadan saydı. Bulunsun evde. Çoluk çocuk istiyor. Beş var mı anne diyor. On var mı diyor. Hiç evde para yok. Vallahi gerçekten karta döndü. Her şey karta döndü. Tam alışverişte ihtiyacım yok da. Böyle bazı şeylerde ihtiyaç oluyor. Şimdi nereye gidiyoruz? Eve. Bitti. Bahanelerim bitti. Bu arada çarşıda dolanacağım bahaneler bitti. Gidelim evimize. Kend-, beni hep görüyorsunuz. O yüzden etrafı çekeyim biraz. Yani. Ay. Şimdi kilisenin arka tarafından gireceğiz. Ay Kik de açıkmış. O yok, Kik değil bu, neydi bu? Family galiba. Neyse elbise, elbise bakmayacağız. Elbise yarın ablamla Decathlon'dan. O elbise de değil de böyle uygun tişört, tight. Yürüyüş için daha ha, rahat bir şeyler bakacağız.
Maşallah. Havamız güzel. Şu an gece moduna aldım kamerayı. Bir tık aydınlık görüyorsunuz. Ama kararıyor. Saat kaç oldu? Hemen bakalım. Saatimize de bakalım. Ay. on sekiz otuz beş. on dört Mart Cuma. <laughs> Gelsin hafta sonu. Masa örtüsünü değiştiriyoruz. Bakalım. Diğeri bayağı pislendi. Ha?
Topçeli topçeli. Büyük, büyüklüğünü bulabildiysen.
Hiç yoktu başka seçenek Mehmet. Büyüklüğü bir kırk. Hepsi standart.
Hadi bakalım şimdi.
Dur. Şey vardı.
Bizim hiçbir şey, hiçbir şey mi standart değil?
Kare. Evet. Yuvarlak yoktu başka renk. Kare olandan çok güzel vardı, limonlu falan. Ama olsun. Bu tip böyle halıya falan uyuyor. Uyusun artık, ne yapayım.
Uyumasın isterler.
Mişo'yla <laughs> bugün yatağına uyusun. Size mutfak perdesini de göstermek isterdim ama elimde kaldı arkadaşlar. Neden? Çünkü kadın aldığım şeyler, küçük minik şeyler aldım ya, onlar yapışacak, cama da bu sopalar girecek. Onları hiç e, almamış. Yani ben de almamışım, o da almamış. Geçirmemiş yani. Baktım fiyatına. E, ne o? Ay kız ne o? Fişte. Fişte var mı diye baktım, yok. Maalesef yok. Bu fi. Fişe geçirmemiş. Onlar minicik bir paketteydi. Kenarda kaldılar kasada büyük ihtimal. Neyse yarın gider alırım. Bu kaldı böyle. Ağlama ağlama. Almış kemiğini ağzına gizlemeye çalışıyor. Ben buraya geldim ya, şimdi kemiğine hemen geldi. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Desteğiniz için gerçekten her birinize. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.